90 IQ kanalından herkese merhaba. Fenerbahçeli taraftarların Florya'nın kalbinden aldık dediği Sebastian Szymanski'ye ne oldu? Sahaya çıktığında tribünler onu ayakta alkışlıyor, onunla umutlanıyordu. Ama bugün aynı tribünler onu yuhalıyor. Artık top ayağına geldiğinde ıslıklıyor, tedirgin oluyor. Fenerbahçe'de ilk 6 ayda takımın belki de en iyi oyuncusu olan Szymanski, şimdi formayı zor alıyor, aldığı zaman da formayı hak etmediği düşünülüyor. Peki Polonyalı genç yıldıza ne oldu? Bu adam nasıl bu kadar düştü? Ve daha da önemlisi, geri dönebilir mi? Şimdi geriye yaslanın, Szymanski'nin Fenerbahçe yolculuğuna başlayalım. 2023 yazında Fenerbahçe, Dinamo Moskova'dan Sebastian Szymanski'yi 9.75 milyon avro karşılığında transfer etti. Henüz 24 yaşındaydı. Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarındaydı. Hatta Galatasaray bile çok istedi ama tercihini sarı lacivertlerden yana kullandı. Taraftarlar heyecanlıydı. Çünkü Szymanski sadece bir 10 numara değil, modern futbolda çok yönlü oynayabilen, oyunu iki yönlü oynayabilen bir orta saha oyuncusuydu. Sezona fırtına gibi başlayan Szymanski, Konferans Ligi ön elemelerinde 4 gol atıp 3'te asist yaptı. Ligde de istikrarlı performans sergileyen Polonyalı oyuncu devre arasına kadar ligde 9 gol atıp 8 de asist yapmıştı. Süper Lig'i kasıp kavuran Szymanski, ligin ikinci yarısının ilk maçında Antep deplasmanında bir asist yaparak istikrarını devam ettireceğinin sinyalini taraftara vermek istedi. Ama sadece istemekle kaldı. 2024'ün Ocak ayından itibaren Szymanski'nin formu keskin bir şekilde düşmeye başladı. Özellikle sezonun ikinci yarısında ligdeki son 15 maçta 3 asist yapabildi. Ağları da sadece bir kez havalandırabildi. Avrupa'da etkisizleşti, ligde oyundan erken alınmaya başlandı. Birçok maçta pas yüzdesi %70'lerin altına düştü. Yani sadece skor değil, oyun içi etkinliği de azaldı Szymanski'nin. Fiziksel bir sakatlığı yoktu ama mental olarak yorgun olduğu belliydi. Fenerbahçe'de ilk sezonunda 13 gol atıp 19 asist yapan Szymanski, İsmail Kartal'ın oyun sisteminde onun fiziksel dayanıklılığı ve oyun aklıyla birleşince Fenerbahçe hem hücumda hem geçişlerde fark yarattı. Kornerler, ara paslar, uzaktan şutlar. Her yerde Szymanski vardı. Ama sonra işler bir anda değişti. 2024-2025 sezonunda takımın başına dünya ünlü teknik direktör Jose Mourinho geldiğinde herkes onun Szymanski'yi yeniden parlatacağını düşündü. Mourinho sezon öncesi Szymanski'nin ne kadar iyi oyuncu olduğunu söyleyip ilk 11'in vazgeçilmez oyuncusu yapıyordu.
Ama gerçek söylenenin çok dışında kaldı. Szymanski, Mourinho'nun sisteminde yoklara oynadı. Sezon genelinde toplamda 7 gol atıp 9 da asist yaptı. Tek etkili olduğu maç, Rangers karşısında oynanan Avrupa maçında attığı 2 golle ön plana çıkmasıydı. Mourinho ona inandı ama sabır da bir yere kadar sürdü. Szymanski büyük maçlarda oyuna sonradan girdi. Artık ilk 11 değil, son 15 dakika oyuncusu olmaya başladı.
53 numara Sebastian.
2025 yazında ayrılması gündemdeydi. Menajeri Avrupa'dan kulüplerle temas halindeydi ama tatmin edici bir teklif gelmedi. Szymanski kamp kadrosuna alındı. Hazırlık maçlarında 3 gol atıp 2 de asist yaptı. Fenerbahçe taraftarı Szymanski konusunda sezon başında ümitlenmeye başlasa da ama sezon başladığında yine yedek kaldı. Bu sezon çıktığı 15 maçta 798 dakika süre alabildi. Takımına 2 gol, 2 asistlik katkı sağlayabildi ama bu katkı taraftar için yeterli değildi. Szymanski artık oyuna girdiğinde bir pas hatası yaptığında tribünler uğultuyla tepki veriyor. Bir zamanlar alkışlanan o isim şimdi özgüvenini tamamen yitirmiş durumda. Szymanski bu sezon hiç şut pası veremedi. Evet, hiç. Bir oyuncu milli takımda kornerden gol atıyor ama Fenerbahçe'de boş kaleye topu yollayamıyor. Buradaki problem teknik değil, fiziksel değil ama çok net mental. Szymanski Fenerbahçe'de mental olarak oyundan koptu. Artık odaklanamıyor. Tribün baskısı, hocanın sistemi, medyanın eleştiri ve belki de en önemlisi kendine olan inancını kaybetmiş durumda. Hepsi onu tüketti. İddialara göre ailevi bazı sıkıntılar yaşadığı ve yalnızlık hissiyle mücadele ettiği de kulüp çevresinde konuşuluyor. Arkadaş çevresiyle uyum sorunu yaşadığı ve soyunma odasında sessiz kalmayı tercih ettiği belirtiliyor. Szymanski'ye ne oldu? Cevabı basit, kayboldu. Ama bu kayboluş bir gecede olmadı. Peki sizce Szymanski tekrar eski günlerine dönebilir mi? Yoksa artık Fenerbahçe defteri kapanmalı mı?
Sebastian!
Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Gerçekten bu futbolcu hak ettiği değeri görüyor mu yoksa kendi içinde mi kayboldu? Bu tarz derin analiz videolarının devamı için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.